Hepinize selamlar arkadaşlar. on sekiz Nisan'da bu videoyu çekiyorum ve dışarıda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kar yağıyor. Kaç derece olduğunu bilmiyorum. Artık kaç derece olduğuna bakmıyoruz çok fazla. Takılmıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir, e, araç alma videosu çekmek istedim. E, hangi tip araçlar burada daha fazla tutuluyor? Hangi model ve, e, fiyatları, e, alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini, ikinci el piyasasının ne olabileceğiyle alakalı, e, bir video olsun istedim. Burada herkese, arkadaşlarımıza önerebilmek için, e, genel bir bilgilendirme olsun. Arkadaşlar burada İsveç'te gördüğünüz gibi şöyle iki tane araba var. İkisi de station wagon. Şöyle gösterelim. İkisi de station wagon. Arkada Peugeot dört yüz yedi iki bin beş model. Ee, iki bin motor, e, iki bin iki yüz motor da olabilir, tam emin değilim. Bir de burada siyahta Subaru Outback iki bin on altı model yüz otuz binde, e, o da station wagon. E, şimdi arkadaşlar o da iki bin beş yüz, e, benzinli. Şimdi arkadaşlar burada, e, araç alırken özellikle station wagon, e, İsveç'te tuttuğunu söyleyebilirim. Bir station wagon, iki çeki demiri, e, ve üç otomatik vites, e, dört, şöyle göstereyim, dört koltuk ısıtmaları ve direksiyon ısıtması olmazsa olmazlar arasında. Ee, bir başka şey de eğer araba alıyorsanız eğer bu arabayı da alırken, e, full elektronik değilse eğer şöyle bir, e, warmer dediğimiz ısıtıcı. <coughs> Bakın bunu diğer arabada da görebilirsiniz. Bunun da sebebini hemen açıklayacağım. Bu arabalarda olmazsa olmazı. Şurada da gözüktüğü gibi. Bu da manuel bir araba. Şimdi arkadaşlar araba alırken burada dikkat etmeniz gereken şey station wagon olması dediğim gibi. Neden station wagon? Çünkü burada İsveç'te insanların çocukları iki, üç çocuklu, dört çocuklu olabiliyor. Çünkü çocuk sahibi olmak, e, yetiştirmek burada kolay. E, okullara para vermiyorsunuz. E, sportif aktiviteleri de gerçekten uygun ücretli. Ancak, e, onların malzemeleri, çantaları için sizin geniş bir tabii ki bagaja ihtiyacınız oluyor.
Şöyle içerisinde çöplük gibi kullanabileceğiniz bir bagaja ihtiyacınız oluyor. Dolayısıyla e, station wagon ayrıca burada tabii sadece çocukların ihtiyaçları ve eşyaları, çantaları olarak da değil de şey olarak da düşünün. Burada e, köpekli olan aile sayısı muhtemelen e, oranı daha doğrusu yüzde yirmi yüzde yirmi beşin üzerinde olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu e, köpekleri de e, arkada kafeste taşıdıklarını düşünecek olursak station wagon araba bu sebeplerden dolayı önemli. Bir başka sebep de eğer bahçeli bir evde yaşıyorsanız ya da çöplerinizi e, atık alanlarına atıyorsanız karton, plastik veya teneke olarak ayırarak bunun içinde yine arka koltuğa koymak yerine alta, arka koltuğu böyle poşetlerle doldurmak yerine bagaja atıyorsunuz çöplerinizi ve çöp atık yerine atıyorsunuz. Dolayısıyla e, station wagon araba bu açıdan çok önemli. Peki çeki demiri <laughs> neden önemli? Çeki demiri e, arkadaşlar burada e, trailer kiralayıp e, ikinci el e, koltuk takımı, işte trambolin e, vesaire gibi malzemeleri satın aldığınız zaman getirip götürebilmesi için bir trailer'a ihtiyacınız var. Çeki demirine ihtiyacınız var. Ayrıca İsveç'te e, hobilerinizi gerçekleştirmek çok kolay. Tekneniz olabilir, kanonuz olabilir. E, dolayısıyla bunu çeki demiriyle e, trailer üzerinde taşımanız gerekiyor olabilir. Bisikletleriniz olabilir. Çeki demiri üzerine bisikletleri koyup e, götürüp getiriyor olabilirsiniz. E, çeki demiri burada olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ev eşyalarınızı atmak istediğiniz zaman da yeniden bir çeki demirine ihtiyacınız var ki e, bir trailer kiralıyorsunuz. Yani bir e, çek, çekecek e, arkasına kiralıyorsunuz benzincilerde. Böyle videomuz var, görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Dolayısıyla e, bunu evin dışına, e, toplama yerlerine veya atma yerlerine atmaya gidebiliyorsunuz. Dolayısıyla çeki demiri burada olmazsa olmazlar içerisinde. Çeki demirinin maliyeti, arabayı işletme maliyeti on beş bin kron civarında ki bu arabadan daha pahalıya geliyor. Bu araba iki bin beş model dört yüz yedi Station Wagon, e, manuel vites, iki yüz altmış bin kilometrede iki bin iki yüz, e, benzinli bir araç. Peugeot olduğu için, e, on bin kron civarında bir fiyatı var. E, on bin kron, e, <coughs> on bin kron ama iki bin beş yüz civarında da yıllık bir vergisi var. E, bu arabayı seçmemizin benzinli olma, yani ben, ya, oraya gelmeden önce hemen çeki demirinden sonra bu ısıtıcılara gelelim. Bu ısıtıcılar için de şöyle bir şey söyleyebiliriz. Arkadaşlar altı ay yedi ay boyunca havanın soğuk olduğunu, şu anda da on sekiz Nisan olmasına rağmen kar yağdığını düşünecek olursanız soğuk bir iklimi olan bir ülkede yaşadığımız için, e, araçlarımızı sabahleyin işe giderken ya da çocuğumuzu okula bırakırken arabanın sıcak olmasını tercih ed-, ederek e, arabanın ısınmasını sağlayabiliriz ki o da şu şekilde oluyor. O ısıtıcılar elektrikle çalışıyor arkadaşlar. O elektrik kablosunu da bakın şurada, bu buradan e, evinizin işte bir e, yerine e, elektriğe kabloya bağlayarak aracınızı bu şekilde ısıtıyorsunuz. Sabahleyin altıda açıyorsunuz, yedide arabanız ısınmış oluyor ve arabanıza e, eksi on sekiz derecede binmiyorsunuz ki bunun bir artısı var. Camlar tamamen buz kaplanıyor ve bu buzu çözmek için kazımanız gerekiyor. Bu kazıma da aşağı yukarı bir zaman alıyor, bir süreç alıyor. Belki on dakika bununla uğraşacaksınız, beş dakika bununla uğraşacaksınız ki üzerinde kar da olabilir. Bunu da bu çıkartmanız lazım. Dolayısıyla <coughs> arabanın <coughs> pardon iç ısısını arttırırsanız buzu nispeten daha eritmiş olursunuz ve kolaylıkla camdan dışarıya çıkartmış olursunuz. Dolayısıyla böyle bir şey. Peki daha çok paramız var diyelim. Ee, biz e, yarı elektrikli bir araç almak istiyoruz. Yarı elektrikli bir araç da alabilirsiniz. O zaman da yapacağınız şey şu oluyor arkadaşlar. Eğer bahçeli bir evde oturuyorsanız ya da e, daha böyle hmm, merkezi bir yerde oturuyorsanız elektriğe bağlayabileceğiniz e, bir e, bunlar sonuçta maliyet ama e, sonuçta hayat konforu. Elektriğe bağlayabileceğiniz e, yarı elektrikli hibrit ya da elektrikle şarj edilebilen araçlar satın alabilirsiniz. Bunların da maliyeti üç yüz bin iki yüz yetmiş bin krondan başlıyor. Ve dolayısıyla e, sadece aracınızı programlıyorsunuz telefonunuzda ve bu şekilde aracınızı e, sabahleyin ya da akşamleyin ne zaman binecekseniz e, elektrikle, yani aküsünü kullanmadan e, aracınızın iç ısısını arttırıyorsunuz. Buzunu çözmüş oluyorsunuz. Eksi on sekiz derecede aracınıza binmiyorsunuz. E, bu hibrit araçlar için ya da elektrikli araçlar var. Bunlar da Tesla gibi modeller. Bu modellerde tabii ki şöyle bir şey. üç yüz yetmiş, iki yüz yetmiş, dört yüz, dört yüz elli ikinci el fiyatları olmak üzere <coughs> e, bu şekilde de ilerleyebiliyor. Bu araçlarda aşağı yukarı e, siz e, istediğiniz zaman programlıyorsunuz. Elektriğe bağlı olmasa da ya da bağlı olabilir de siz aracınızı e, iç ısısını arttırıyorsunuz. Sadece elektrik kullandığı için de bu ülkede vergileri çok düşük. üç yüz altmış kron yıllık maliyetleri var. Ee, ama diğer araçların daha yüksek maliyetleri var. Peki e, çeki demiri ve ısınma sistemlerinden bahsettik. Şöyle telefonum su olmasın diye şöyle bir e, sundurmaya gireyim. E, peki bunlardan bahsettik. Peki arabaların mesela bu araba işte e, Peugeot, e, bu araba Subaru, e, bir de e, başka araçlar da var model olarak ve marka olarak burada örneklendirebileceğim. Hangi araçlar e, İsveç'te tutuyor derseniz arkadaşlar İsveç'te e, tabii ki Volvo ön planda geliyor. Volvo hem parçası hem e, parça dayanıklılığı hem soğuğa dayanıklılık e, anlamında Volvo burada birinci olarak tercih ediliyor. İkinci olarak elektrikli araçları sayabiliriz. Vergi dilimleri düşük ve e, şehrin içerisinde, Stockholm'da yaşıyoruz. Stockholm'un içerisinde elektrikli araçların gezmesi her yerde izin var. E, ama dizel araçların e, izni mesela yok. E, bazı dizel araçlar e, bazı sokaklara ve bazı yerlere izin veriliyor. Diğer yerlerde dizel araçlar izin verilmiyor. Hem e, gürültü kirliliğinden dolayı hem de e, çevre kirliliğinden dolayı <coughs> dizel araçlar e, burada e, yasaklanmış durumda bazı sokaklarda. Dolayısıyla araç alırken e, model olarak Volvo birinci tercihiniz olabilir. İkinci olarak elektrikli araçlar olmalıdır, olabilir. E, üçüncü olarak da benzinli araçları tercih etmenize e, fayda görüyorum. Tamiri ya da bu soğuk havalarda e, çalışıp çalışmama gibi e, zorunlulukları olmaz. Aküyle ilgili sıkıntıları da çok fazla çekmeyebilirsiniz. Çünkü dizel araçlar daha güçlü akülere ve daha ilk çalışmada çok fazla akım çektiği için e, problem yaratabiliyor. Arkadaşlarımızdan gördüğümüz gibi böyle bir mücadele etmişliğimiz de oldu. Dolayısıyla benzinli araçlar, sonra da dizel araçlar. Arkadaşlar burada e, İsveç'te ikinci el araç almak için de şöyle bir şey var. E, ikinci araçlarda işte pert midir, şu mudur, bu mudur gibi tedirginlikleriniz olmasın. Burada eğer hiçbir bilginiz yoksa ve güvenmiyorsanız İsveçli birisinden satın almanızı ya da tanıdığınız birisinden satın almanızı tavsiye ederim. Eğer hiç kimseyi tanımıyorsanız başka ırklardan e, insanlar da e, alışveriş yapmanızı çok fazla tavsiye etmiyoruz. E, çok fazla tavsiye etmiyorum. Genelde e, İsveçlilerde şöyle bir durum var. Eğer kapı diyelim çizildi ya da biraz böyle eğrildi, e, hemen değiştiriyorlar ya da araba, arabayı pert ediyorlar. Dolayısıyla İsveçliler araçlarına çok iyi bakıyorlar. Ben yüz otuz bin kilometrede bir İsveçli'den aldım bir tanesini. E, arabanın üzerinde çizik bile yok. Yani iki bin on altı, sekiz yaşında bir araba aldım. Arabanın içinde bile e, bir deforme edilmiş olan bir ayrıntı yok. Araba hani çok e, sağlam ya da güvenli olmasından e, hariç e, bakımını ve e, temiz bakmayı daha fazla önem, e, önemsiyorlar. Kamrem dediğimiz burada e, triger kayışı çok önemli. Triger kayışının mutlaka değişip değişmediğini sorgulayın. E, bakım e, defteri olup olmadığını sorgulayın. Çünkü kamrem plastik malzeme. Bu tabi İsveç'te soğuk havadan dolayı plastik malzemeler daha çabuk deforme oluyor, çatlayabiliyor. E, esnekliklerini, elastikiyetini kaybedebiliyor. Dolayısıyla çok çabuk e, kopabiliyor. Dolayısıyla e, eğer dizel ya da benzinli bir araç tercih ederken de e, aktarma organına değişip değişmediğini, ne zaman değiştiğini mutlaka öğrenin. Değişmiş olması sizin için büyük bir artı. Aynı zamanda burada cam kırıkları, ön cam kırıkları çok fazla rastlanan bir şey. E, çünkü e, kışın yerlere e, taş ve mıcırla genelde <clears throat> e, kaymasını engellemeye çalışıyorlar tuz yerine. E, bu sebepten dolayı fırlayan taşlar cama çatlak ya da e, Boydan boya e, çatlak ya da küçük delikler açabiliyor. Bunlar muayenede geçmeyebiliyor. E, dolayısıyla cam kırıklarına, ön cam kırıklarına özellikle çok dikkat edin alırken ikinci el. E, bu kadar da devrik bir cümle <laughs> kullandıktan sonra. E, başka burada dikkat edilmesi gereken şey, arkadaşlar burada zaten ikinci el araç alırken ya da sıfır araç alırken e, lastiklerine dikkat edin. Lastikler çivili lastik ve yaz lastiği olarak iki çift e, lastik e, seti size ver, veriyorlar genelde. Çünkü bunları bulundurmak, barındırmak, bir yere depolamak gerçekten meşakkatli iş. Hiç kimse bununla uğraşmıyor. İkinci el araba alırken size e, bu e, şeyi de veriyor. Yani e, çivili lastiğinde ya da yaz lastiğinde e, veriyor. <clears throat> Bunu da denetleyin, bunu da görün. Bunun haricinde e, devam edelim. İkinci sırada benzinli, üçüncü sırada şey üçüncü sırada benzin demiştik. Dördüncü sırada da Japon araçları var. Ee, Japon araçları, Çin araçları ve Kia, Volkswagen grubu burada çok revaçta. Kia, Skoda, e, bunlar çok revaçta araçlar. Yani M G'ler de var tabii, Dodge'lar da var, Mustang'ler de var, Porsche'lar da var. E, Porsche'lar da burada çok kullanılıyor ve revaçta. Elektrikli modelleri özellikle çok kullanılıyor. Ee, ayrıca burada e, çeki demiri olan araçlarda bir araya hemen parantez koyuyorum. Bu önemli bir bilgi. Genelde trailer çektikleri için ya da arkada üç yüz, yedi yüz sekiz yüz kilogramlık bir malzeme taşıdıkları ve çektikleri için çeki demiri olan araçların yüz yetmiş beygirden ya da yüz kırk beygirden daha yüksek beygir gücü olmasını çok önemsiyorlar, çok e, bakıyorlar. Bu araçlar daha çok tutuyor, daha çok piyasada hızlı satılıyor ve el değiştiriyor diyebilirim. Ayrıca tabii burada evet şey yok mu? Sadece station haricinde de hatchback ya da küçük araçlar yok mu? Var. Bunlar da ailenin küçük fertlerine on beş on yedi ya da işte yirmi yirmi bir yaşlarındaki gençlerine <clears throat> genelde aldıkları e, Ford Fiesta'lar e, gibi araçlar e, daha çok tercih ediliyor. Bunlar da yakıt tasarrufu daha az, e, çok güçlü araçlar olmadığı için, çeki demirine ihtiyaçları olmadığı için okula götürüp getirsin e, gibi e, araçlar da çok fazla satılıyor. Arabanın ikinci ya da üçüncü aracı olarak yanda, otoparkta ya da çocukların aracı olarak duruyor. Ama aile aracı olarak station wagon, çeki demirli ve güçlü araçlar tercih ediyorlar. <clears throat> Ee, başka aklıma e, gelen ne var? Bu arada kar durdu. Başka aklıma gelen arkadaşlar pek bir şey yok ama P, P, Fransız araçları burada ya da e, Alfa Romeo gibi böyle daha tarz design araçlar. Malzeme kaliteleri evet dizaynı çok güçlü olmasına rağmen, iyi olmasına rağmen malzeme kaliteleri diğer araçlara nispeten e, daha e, iyi olmadığı, daha iyi kalitede kullanmadıkları için e, çok fazla tutulmuyor. Bir örnek verecek olursak şu işte Peugeot yerine iki bin beş model bir eğer <clears throat> şeyim olmuş olsaydı, Volvo olmuş olsaydı e, iki buçuk kat daha fazla bir paraya alınabilirdi. Yani yirmi beş kırk bin krona alınabilirdi. E, dolayısıyla e, fiyat rakam, fiyatlar aşağı yukarı böyle değerlendirebilirsiniz. Yani on bin krondan yirmi beş bin krondan e, araç alabiliyorsunuz. dört yüz bin krona, bir milyona kadar da e, birinci ele kadar da fiyat e, aralığı var. E, böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. E, aklıma gelen e, en önemli unsurlardan bir tanesi Fransız araçlarından ve İngiliz araçlarından özellikle de uzak durmanızı tavsiye ediyorum. İngiliz araçları da burada tutulmuyor. Mini Cooper evet çok fazla var design olarak. Fiat beş yüz burada çok fazla var. Design olarak hoş geliyor. Ama piyasası hızlı değil, çabuk satılmıyor, çabuk el değiştirmiyor. Rakamsal olarak da diğer araçlara göre uygun fiyatlı yüz yüz yirmi bin kronlara, yetmiş bin kronlara bu araçları temin edebiliyorsunuz. Aynı modelleri kıyasladığınız zaman iki yüz bin, yüz yetmiş bin bandı olmasına rağmen e, İngiliz araçları bu segmentte e, aynı modelde, e, aynı yıldaki araçları karşılaştırdığınız zaman yüz bin kron, e, yetmiş bin kron civarında e, daha uygun fiyatlı olmasından çıkarımda bulunuyorum. Evet, e, bu da böyle bir video oldu. E, araç alırken e, seçeceğiniz model ve design tarzı e, İsveç'e uygun, kendi isteklerinize uygun e, seçeceğiniz, seçebileceğiniz bir bilgilendirme videosu olduğunu düşünüyorum. E, buradaki araç fiyatlarının da bu kadar düşük olması tabii ki vergilerin e, satın alırken ki ilk vergilerin düşük olmasından dolayı. Burada şöyle bir küçük bir bilgi vereyim. yüzde on bir İsveçliler e, yedi kilometreye kadar, yedi kilometre ortalama olarak okula ve işe bisikletleriyle gidiyorlar. E, yaz kış bu şekilde gidiyorlar. Eğer çocuklarını okula bırakıyorlarsa ya da işe gidiyorlarsa da yüzde aşağı yukarı yirmi beş yirmi yedi, yüzde otuz civarında araç kullanımı bu şekilde e, daha fazla kişisel olarak kullanımda var. E, on bir milyonluk nüfuslu bir ülkede altı milyona yakın bir araç var. Dolayısıyla neredeyse herkesin bir aracı var, yetişkinler için diyebiliriz. <clears throat> Tekne de aşağı yukarı, tekne sayıları da bu kadar yüksek. E, dolayısıyla bu kadar hızlı alınıp satılabilen bir üründe de kâr marjları düşük. Alınıp satarken de düşük. E, değer de çok fazla kaybetmiyor. B M W, Mercedes burada çok kullanılıyor ve değer kaybetmeyen araçlar. Ama Peugeot ve Fransız araçlar burada, e, Alfa Romeo gibi araçlar burada çok hızlı değer kaybediyor ve çok emin oluna-, olunamıyor açıkçası. E, malzeme kalitelerinden dolayı. E, aklıma gelen bunlar. E, İsveç'e geliyorsanız Volvo'dan şaşmayın e, derim ben. Eğer özel bir ilgi alanınız, özel ar-, bir araba kullanmak istemiyorsanız kendinize böyle bir hedef seçebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.